Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? Nasıl geçti bakalım bugün gününüz? Her şey yolundaydı inşallah. Bugün neler yaptık bakalım? Bugün okulda ilginç neler oldu? Bugün ilk kez neler öğrendiniz? Bugün eminim sizin hayatınız için çok güzel bir gün olmuştur. Masalımızı dinlemeye hazır mısınız? Peki size bir sorum var. Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Haydi bakalım.
İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar.
Evet. Kimler biliyor bakalım? Kimler biliyor? Ah, söyle bakalım Ayşe. Adı ne? Fil mi? Hayır, fil değil. Söyle bakalım Asya. Adı ne? Kedi mi? Hayır, kedi değil. Bak o havuç yiyormuş biliyor musun? Sen havuç mu yiyorsun? Evet, gözleri herkesi çok güzel görüyormuş havuç yediği için. Ve kulakları en küçük fısıltıyı duy- duyuyormuş. Evet, onun adı tavşan. Evet, tavşan diyenleri tavşan alkışlıyor. Pa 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 pa. Bravo çocuklar, aferin size. Harikasınız. E tavşan, mikrofonumuz nerede?
Bak gördün mü? Seninle sohbete dalınca mikrofonu almayı unutmuşuz. Çocuklar sesimi nasıl duyacaklar? Hadi gel seninle gidelim, mikrofonu alalım. Geliyoruz çocuklar mikrofonu almaya. Aman da aman. Aman da aman, mikrofon da neredeymiş? Ah ah ah. Evet ah bak, çocukları görebiliyor musun? Çocuklar orada bak. Çocuklar. Aa, iki uzun kulağım. Ya hadi bakalım şimdi yerimize geçelim. Hadi çocuklar, tavşan size iyi geceler demek istiyor. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Evet çocuklar, tavşan uyumaya gitti. Artık kendi yatağında dişlerini fırçaladı, pijamalarını giydi. Şimdi bizim masalımızı dinleyecek ve uyuyacak. Siz hazır mısınız peki? Hadi o zaman başlayalım masalımıza. Masalımızın adı Tavşan Dede'nin Hikayesi. Tavşan sokağının en yaşlı tavşanıymış. Düğme gibi burnu, top gibi kuyruğu varmış. Kimsesi de yokmuş. Yuvasında yalnız başına yaşıyormuş. Küçük tavşanlar ona Tavşan dede diyormuş. Tavşan dede küçük tavşanları çok severmiş çocuklar. Onları her gördüğünde "Annenizin sözünü dinleyin. Ormana yalnız başınıza gitmeyin. Yuvanızın adresini mutlaka öğrenin" dermiş. Bir gün küçük tavşanlar sokakta oynuyormuş. Tavşan dede onları yanına çağırmış. "Söyleyin bakalım, yuvanızın adresini öğrendiniz mi?" demiş. Tombul tavşan, "Ben öğrendim tavşan dede" diye ona cevap vermiş. Tavşan dede tombul tavşanın başını okşamış. "Aferin sana tombul. Ya siz çocuklar? Siz hala evinizin adresini öğrenmediniz mi? Hepinizi çok seviyorum. Benim yaşadığım acıları sizin yaşamanızı istemiyorum. Onun için yuvanızın adresini öğrenmenizi istiyorum." Bu sözleri söyleyen tavşan dedenin gözlerinden yaşlar akmaya başlamış çocuklar. Tavşanlar birbirlerine bakmışlar. Tavşan dedeye dönerek sormuşlar. "Biz seni ağlatacak ne yaptık ki tavşan dede?" demişler ona. Tavşan dede mendiliyle gözyaşlarını silmiş.
Dinleyin çocuklar. Ormanın kuytu köşesinde küçük bir yuvamız vardı. Her gün kardeşlerimle yuvamızın önünde oynardık. Ben biraz yaramaz bir tavşandım. Annemin sözünü dinlemezdim. Bir gün kendi başıma ormana gittim. Ormanda gezerken de kayboldum. Yuvamıza geri dönmek istedim fakat yolu bir türlü bulamadım. Çok korktum. Büyük bir ağacın dibine oturup ağlamaya başladım. Ormanda kocaman bir ayı ağacın dibinde beni gördü. Yanıma geldi. Korkudan tir tir titremeye başladım. Koca ayı bana, "Korkma, benden sana zarar gelmez. Benim de senin gibi küçük yavrularım var," dedi. Ben hala annemi istiyorum, beni anneme götür diye ağlıyordum. Koca ayı yanıma oturdu. "Yuvanızın yerini söyle, seni annene götüreyim," dedi. Ama ben yuvamızın yerini bilmediğim için söyleyemedim. Sonra beni elimden tuttu. Ormanın bekçisi Aslan Kral'a götürdü. Aslan Kral beni yanına çağırdı. Yuvamızın yerini sordu. Bilmediğimi söyledim. Beni anneme götürün diye yeniden ağlamaya başladım. Aslan da ağlamama dayanamadı. "Ağlama yavrum, anneni buluruz," dedi bana. O zaman ağlamayı bıraktım. Aslan o gece beni misafir etti çocuklar. Ertesi sabah tilkiyi yanına çağırdı. "Sen ormanın her yerini bilirsin. Küçük tavşancık ailesini kaybetmiş. Evinin adresini bilmiyormuş. Ormanın her tarafına bak. Akşama kadar da tavşancığın ailesini bul," dedi ona. Tilki elimden tuttu çocuklar. Birlikte ormana gittik. Fakat yuvamızı bulamadık. Bir süre sonra tilki bana, "Yuvanın yerini bilseydin seni ailene götürürdüm. Her yeri aradık, yuvanı bulamadık. Daha fazla seninle uğraşamam," dedi. Sonra beni ormanın çıkışına götürdü. Buraya da bırakıp kaçtı.
Biliyor musunuz çocuklar? O günden sonra annemi ve kardeşlerimi hiç görmedim. Aradan yıllar geçmesine rağmen onları hala unutamadım. Annemi her gece rüyamda görüyorum. Onu çok özlüyorum. Keşke annemin sözünü dinleseydim. Yalnız başıma ormana gitmeseydim. Küçük tavşanlar tavşan dedeyi yaşlı gözlerle dinlemiş çocuklar. Ona sarılıp, "Üzülme tavşan dede, tavşan sokağındaki tavşanlar bir aile gibidir. Sen de bizim ailemizin bir üyesi sayılırsın," demişler. Küçük tavşanların ailesini kaybetmesinden korkan tavşan dede, "Kendimi hiç bu kadar mutlu hissetmemiştim. Kimse benim gibi kaybolmasın," demiş. O günden sonra Tavşan Sokağı'nda Tavşan Dede'nin hikayesi dilden dile dolaşmış çocuklar. Anne tavşanlar yavrularına yuvalarının adresini öğretmişler. Yuvanın önünden ayrılmamalarını onlara öğütlemişler. Sevgili çocuklar, bu akşamki masalımız bu kadar. Biliyor musunuz? Bu masaldan çıkarmamız gereken bir ders var. Mutlaka evimizin telefonunu, annemizin ya da babamızın telefonunu ya da evimizin adresini öğrenmemiz gerekiyor. Lütfen sevgili ebeveynler, çocuklarınıza anlayabileceği şekilde bu bilgileri onlara öğretin. Hadi bakalım sevgili çocuklar. Dişler fırçalandı. Ağız ve diş sağlığımızı unutmuyoruz. Pijamalar giyildi ve herkes kendi yatağına gidiyor ve mışıl mışıl uyuyor. Sabah okulda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi geceler.